Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye, işgalci İsrail'in 108 gündür Gazze'ye yönelik sürdürdüğü soykırıma karşı diplomasi hamlelerine devam ediyor. Filistin meselesi üzerine diplomatik temaslar için Amerika Birleşik Devletleri'ne giden Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, bugün Birleşmiş Millet Güvenlik Konseyi'nde Filistin konulu toplantıya katılacak. Türkiye, İsrail'in Gazze'ye yönelik 7 Ekim'den bu yana sürdürdüğü katliamın son bulması için diplomasi trafiğini sürdürüyor. Bu kapsamda Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiği açıklandı. Bakan Fidan New York'ta, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde düzenlenecek Filistin konulu toplantıya katılacak. Bakan Fidan'ın New York ziyareti kapsamında ikili görüşmeler de yapması öngörülüyor.